Tarih kaç?
on dokuz Şubat.
Tarih on dokuz Şubat. Sen hep videolarımda star oluyorsun biliyor musun? <laughs> Evet, başladık.
Bugün on dokuz Şubat iki bin yirmi iki. Ozan'ın doğum günü için Dağyenice'ye geldim.
Evet.
Geldi Bertu.
Bence oradan kalkın ikiniz de.
Ozan merhaba, senin doğum günün.
Evet. otuzu bitirdik, devirdik artık otuzu.
Devirdin değil mi otuzu?
Ama yine koyamıyorum.
Ne yapmaya çalışıyorsun?
Ya benim hackle...
<laughs>
Küçük mandalina var. Vereyim mi cebimde?
Nilay evlenmeden önce Kardeşim bir şey söylüyordu.
YouTube'da bulursun bunu, izlersin.
Ge- genelde milyonlarca tık aldığı için zaten direkt ana sayfana düşer yani. Yanmadı mı?
Yandı abi, şimdi vereceğim çakmağı.
Evet, yani hakikaten adam öyle çaldı ki böyle kendinden geçti. Şarkı bitmiş, ben hala orada sevmiyorum.
Aa
Aa bak.
Bir alkışlayın.
Ne dinliyorsunuz amına koyayım? Sonra üstüne çıkan şarkıya bak ya. Sonra Ozan istediği istek şarkıdan sonra gelen şarkıya bak. Bok gibi yakınamıyorum.
Oo çok güzel.
Çıra vardı şurada, çıra yak.
Sen niye
Nilay.
Başta çekmemiş miydin onu?
Doğum günü çocuğu. Doğum günü çocuğu. Gelsene sen.
Nereye?
Ya hayır, doğum günü çocuğunu kaldırıyorlar ya, anladın mı?
Büşra'ya bak, orada yargı dağıtıyor. Merhaba. <laughs> Reis, şu ateşi bir harla be.
Gelsene.
Sen gel be.
<laughs> Doğum günü çocuğu gel buraya.
Geliyor mu? Kanala mı?
Kanala. Konuşmak ister misin? Kanalımda konuşan herkes bir gün meşhur olacak biliyor musun? Kanalımın etiketi o.
Ben olmak istemiyorum.
<laughs> Benim kanalımda konuşanlar ünlü oluyor. Kanalın tamamen reytingi buradan geliyor.
Arka planda kalmayı tercih ediyorum.
Sadece on yedi kişi izlese de.
Söz veriyorum izleyeceğim. Bir tane odun koyacağım.